So I'm gonna pull off a joke with this friend. Oh no. Bu abinin bir şaka yaptım. En kötü bir resim yaptım onu. Bakabilirsiniz burada. Bunu vereceğim onu. Bakayım ne diyecek. Ama bir güzel resim de yaptım. Onu görme için biraz bekle. Tamam. Merhaba arkadaşlar. Bu abi her gün geliyoruz burada nargile yapıyoruz bu abi. Bu abinin resmi çekmeyi düşünüyorum. Hadi bakalım nasıl olacak. Sana ver.
Selam arkadaşlar. Şimdi nargileyi yaparken resmimi çekecek ve fotoğrafa çizecek. Bakalım nasıl olacak.
Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bu abinin videosu resmi vereceğim şu an. Bakarız ne diyor. Abi buyur.
Ya bu ne ya? Bu ben değilim ki. Bu bana hiç benzemiyor.
Gerçekten mi abi, sensin ya.
Bana hiç benzemiyor bu.
Gerçekten mi?
Aynen.
Beğenmedim. Gerçekten.
Aynen. Bu ben değilim.
O zaman şunu çizdim, şunu var.
İşte bu benim. Bu çok güzel olmuş.
<laughs> Gerçekten mi?
Aynen, vallahi çok güzel olmuş.
Tamam, bunu bir abi çizdim. Bunu zaten bir şaka yaptım abiye. Ama bu gerçekten çizdim abiye.
Bence bu abinin videolarını izleyin ve yeni güzel resimleri görün.